Eyvah yağmur geldi Aziz. Yağmur geldi Aziz.
Rüzgarla beraber geliyor.
Şşş, gel gel. Şşş. Anne araba geliyor Aziz. Ha, şşş. Halil dur dur dur. Şşş. Anne dur baba. Araba çarpar seni. Ha tamam.
Ay, yakıtı bağlayayım Hakan.
Eyvah.
Bağlasak mı ki?
Yağmur geldi. Sel geliyor Halil, dikkat et. Eyvah. Arkadan bir şey geliyor anne. Hava güldür geliyor. Güldür geliyor hava.
Bağlayayım yeter Hakan.
Ne bağlayacağım? Yıkasına anne bıraktı. Yıkasına bırak çok.
Hakan şu yağmuru gelemeyiz şu Hakan.
Oo. Hangisi?
Bu.
Koca inek mi?
Ya bu zaten çek şunu korkuyor bu.
Allah'ım yağmur geliyor. Kuvvetli yağmur geliyor. İnşallah yaz yağmur belli olmaz ne olacak da. Görüşürüz. Kardeşim gidiyor.
Hacı hayvan durmaz Hakan hadi.
Yağmur çok yağacak herhalde anne. Araba çok hızlı gidiyor. Kaya kaya, kaya vururlar.
Bak gel Bartın'a.
İnek, inek ayağını aldı. Ayağım acı ne? Çok yağmur yağıyor anne. Ay ıslanma kız.
Ne yapıyor? Aklıma bakma ben.
Ne alacağız anne?
Hepsi bağla Hakan.
Annem yağmurda.
Lambayı, lambayı nasıl şey lan?
Yağmur nerede kaçacağım? Çok yağıyor yağmur. Anne kapan her yere baksana.
Yağmur var işte.
Kuvvetli yağmur geldi Allah. Hava çakıyor anne.
Al gidelim.
Kuvvetli yağmur gelecek Allah.
Ya şunu yürü.
Takacağım anne. Mübarek hava geldi. Hayırlısı Allah'tan. Oo. Poşet uçmuş burada. Arkadaşlar hava ne olacak bilmiyoruz. İnşallah bir şey olmaz. Sellemez. Heh. Güldere ya. Çok güldere ya var. Allah. Akıvasın biraz yağmur ineklere bu. Şey oluyor ya Rabbi. İnşallah. Çok çok yağmur yava. Hayırlı yağmur yava da. Çoğu değil de hayırlısı yağsın. Allah hayırlısını versin ya Rabbi. Hayırlısını versin inşallah. Hayırlısı neyse ona versin. Daha çok geliyor. Oo. Çok geliyor yağmur. Çaycımaya göz gözü görmüyormuş ya da. Allah'ı bildiği vardır. Kurak yine ya, toprak suya kalmaz ama.
Size de yağmuru özlediniz. Size de şöyle görsünler diye çekiverem. Çok şiddetli yağmur geldi. Ah inşallah biraz daha çok bol bol yağıyor orada. Oo. Bastı yağmur. Ana sen neredesin? Eyvah eyvah. Geldi yağmur. Daha da kuvvetli gelecek şimdi yağmur. Bak buram su gelmeye. O da yağmur yağıyor. Buram su gelmeye. O, olu yatım bu yana herhalde. Bak kara bulut aç, bu tarafta beyaz taraf açınca daha çok yağmur gelecek gibi geliyor ama inşallah. Ana geliyor baksana ya.
Soğuk ya.
Çok soğudu.
Gel çıkar. Ben eyvah.
Ne oldu?
Ya.
E? Eyvah nasıl gideceğim ben şimdi yağmur?
Sen de şimdi o
Yağmurdu bu annem hep böyle şey. Az dursun hayvana burada gı. Dursun da bırak elde mi kız yıkansın. Soğuk yok anne gı.
Ay bu ne mi sen Hakan? Sen konuş Hakan.
He?
Sen konuş. Lan lan. Hey bak durmayın var değil mi?
O zaman önce götürelim. Nereye götüreceğiz? Hadi kızım. Bıçak yok mu bunlar? Orada bıçak vardır orada baksana ya. Samanlıkta. Samanlar üzerinde vardır. Yağmur rüzgar soğutuyor ya. Ay. Ay çok sıkışma lan buraya.
Ben ayarlarım onları.
Ziya annesi yerine bağlasaydı ya. Ziya yanında duruyor mu?
Yok. Orayı çok güzel kesiyor.
Anam ben yağmurda abo. Anam baksan gitsem ne yapsam? Islanıyoruz da. Ne yapacağız? Durar mı bu inek? Anam baksan gidelim ben böyle. Yakında mantar çıkan mantarla atlansın bununla. Yağmur, yağmur geldi Karadeniz'e.
Tamam tamam ya.
Beş yıl sonra, beş ay sonra gelen bereket. Dalından bal anne.
Tamam haberini var mı? Yok.
Gözün nerede? Ha. Benekli. Tutuvalım mı?
Siktir lan. Gelemez bunlar.
Yağmur geldi. Oo. Hadi kızım ya. Ben de annemin yanında duruyorum. Ne yapayım? Yardım ediyorum onu da. Tutamaz ki. Annem tutamaz ki. Şey, inekleri bir şey oldu diyor. Yağmur. İnşallah biraz daha çok çok yağar. Biraz inşallah. İneklere çok. İnekler böyle rızık olur. Ot olur her yer inşallah. Kara kız. Kara kız kaldı. Yağmurda ıslanmak. Islanıyorum böyle. Çok ıslanıyorum. Islanmak yağmurda. Kara ne ıslanıyor. Anam. Uy, dondu. Çok soğuk ya. Çok soğuk yağdı. Geldi. Hüsnü. Ne yapıyor? Yağmur yavaş yavaş geldi buraya. İnşallah. Hazır mı? Kaan toplandı mı bunu? Kurbana bakacağız kurbana değil mi? Aşağı. Saman oluruz biraz daha. Kurban dursun. İneğimiz kurban olsun. Güzel bir iş için olsun. He? Kurban eve kesiyoruz. Çok seviniyorlar benim gazlar. Anne ördekler neresi ördekler? Gözükmeyin ördekler. Ana uçtular. Ördek uçtu. Allah'ım inşallah kor. Hayırlısından inşallah. Toprak kansın toprak. Toprak inşallah kanı olsun ya. Hüsnüm. Hüsnüm. Güzel Hüsnüm. Yağmur bir an geliyor bir an gidiyor ama inşallah bereketinden yağar. Bir de yukarıdan çekelim bakalım yağmuru. Yağan yere çok yağdı. Buraya fazla vurmadı ama ne yapalım. İnşallah biraz daha yağar. Ben yukarı çıkayım.
Eve çıktım arkadaşlar. Yağmur vallahi Zonguldak sel almış diye duydum. Şuraları kapaday. Yoksa var ya. Anam vallahi ıslanmış burası. Koltuğum şeyim ıslanmış, minder. Bak şu an su gelmiş. Eve su bastı benim. Eyvah eyvah. Bak su almış, eyvah. Benim ev gidiyor. Vallahi su basmış. Gerisi geldi vallahi, geliyor. Geliyor. Bir şey diyemiyorum vallahi. Laminatlar kaburla. Yan taraftan. Oo. Açıyor ama. İnşallah biraz daha yağmasa. İnşallah biraz daha biraz daha akmasa. Yağmur Zonguldak tarafına kaydı. Bunlar yağmadı ama yine yağıyor bak. Serinlik gelsin evlere de size de. Hasret olan yerlere de yağsın inşallah. Güzel gibi ya. Yollar su durdu. Evime su girdi. Balkondan, camdan. Vallahi. Yine yetecek kadar biraz yağdı işte. Otlar yeşilin, otlar otlar. Sonbahara geldi belli oluyor vallahi. Biraz daha yağ inşallah. Biraz daha yağ. Yetmez mi? Kanmaz yani. Yarın toprak yağmur yağmamış gibi olacak da. Yine de inşallah şey olur. Bir nevi otlar yeşilleniyor. Açtı hava ama. Arabalar su içinde kaldı. Yağdı mı çok yağmur yağıyor ya. Ama toprak suyu hemen çekemiyor bak Seza. Bak toprak su var tutmuş. Akıta bakalım mı? Hadi yukarı. Akıta bakalım. Anam kuka böceklere bak. Koalisyon kurmuş, kurmuşlar burada. Eyvah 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 eyvah. Ana. Kuka böcekler de ev bastı.
Hava çakıyor. Anam ineklerinle uğraşıyor. Yine yeşillenme yetmez bu yağmur ama. Yine de bir şey olur. Beklenen yağmur geldi. Zonguldak sel almış. Öyle duydum. Yine yağdı, yine yağdı. Bereketlesin, bereketlesin. Birazcık birazcık serinleme oldu. Kışın yeşilini buldu. Hadi bakalım inşallah bereketinden yağmurumuz yağar. Bugün tarih ta, cumartesi. Günlerden altısı mı yedisi mi? altı Eylül cumartesi. Selamlar olsun herkese.